Merhaba arkadaşlar, bu videoda STREETSWEEPER isimli pompalıyı onamaktayım. Yanında Swiss K31 isimli sniperi kullanıyorum. Pompalı baya güçlü, umarım eski pompalı metası geri dönmez. İyi seyirler dilerim.
Aldın mı?
Al.
Abi pompası var. Helalsin gel. Gel gel, daha kimse yok gel.
33 metre.
Kaç?
30.
Öndeki ev yani.
20 metre. 2 kişi. Hangardalar yani. Hayata önümüzdeki evdeler pardon.
Bekle.
Geldiler geldiler. Çıkıyorlar.
Geldi. Dur. Sen buraya bak. Sende araya var.
Abi o mesafeden pompalıyla öldüremezsin ya. Baş gelseydim. Helal.
Son mermi bu arada. Bir dakika armordayım. Son mermiyle aldım adamı.
I don't get paid to bleed. Coordinates marked.
50 metre. Karakol tarafı. Yok bu evdeler. Bu evdeler.
Çekil bana bırak. Serbest bastım. Rushlamaya hazır ol aslında. Lan daha dün çıktım şuradan. Ha. Neredeler? Buradalar. Para bakayım.
Fire! Friendly target.
Load'dayım. Bu arada şeyde de var. Bak. Helikopter gelmiş.
Waypoint marked.
Geri gel, geri gel, geri gel. Fazla yakınlaşma.
Yukarıdan.
Evet biliyorum.
Contact! Contact!
Şey sandım. Ammunition box açtı sandım. Sana atacak sandım. İkimiz de yersek ölürdük. Hepsi rent-a-car'da bu arada. Hemen olsun.
We need recon here.
Yo.
Down oldu biri.
Kırık. Ölü.
Tamam.
Ha? Şimdi rahatça keseriz.
No one is over here.
Armorunu bas. Pikachu. Kaçmıyormuş.
I'm under fire.
Diğer taraftan çıkabilir dikkat et. Diğer tarafta, diğer tarafta. Hemen önünde.
Bak mesela kaybettim şu anda adamı. Gördüm. Önümde. Bırak lan lan dur lan lan. Oynuyordum adamı. <laughs> Oğlum adamla oynuyordum ya.
Ben oyun oynamayı sevmem çocuk. Bounty alıyorum. Nerede lan bu çatıda herhalde. Araba var.
Hani?
Araba sıkıyor bana.
Öldün, hayırlı olsun. Kırık. Kırık.
Throwing grenade.
Ulan ben var ya, ben olmasam ölmüştüm.
Hadi oradan hepsini alırdım.
Ne alırdın? İkisini de kırdım. Çok güzel kırdım hem de.
Yo ben kırmıyorum. <laughs>
Tamam sen öyle sanmaya devam et aslan. Neyse gel ayağımıza bedava araba geldi.
I drive. All right.
Biliyorsun değil mi? O camdan bakacak. Belki bakıyordur.
Down.
Aynen öyle bakıyormuş.
Waypoint marked.
Geç. Başla.
Stun throw.
Kaldırdı. Niye öyle dolaştın ki?
Ne?
Niye öyle dolaştın?
Anlamadım.
Niye öyle dolaştın? 2 saat evin içinden.
Sen yukarı çıkıyordun.
Direkt şuradan atlanıyor ya.
Abi, o.
Ne oldu?
Contact, contact.
Hemen çaprazımızdaki ev.
Tamam geri çık.
Most Wanted var ya.
Aha. Kırık.
Frag out.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne oldu?
Adam ikinci katında diğer ev.
Öldüm. Oğlum benim nakladığım adam nerede?
Tamam. Durum ne?
Bir nak.
Mover spotted.
Diğeri nerede?
Adamı bulamıyorum.
Diğeri burada olacak işte.
Öldürdüm. Araca bindi işte. Yo, oradaki başka. O evin üstünde hala adam var. Sen misin? Birisi sıkıyor buraya. Burada.
Mover spotted. Disregard lost. I'm under fire.
Arka arka. Arkada. Arkada var. Şurası var.
Mover spotted. Disregard lost.
Oğlum nasıl düşmedin lan? Down oldu.
Rushlıyorum. Koru beni. Kanka arkada var. Arkadadan yersek öldük.
Throwing grenade.
Kaldırdı. Bunak.
Here.
O da nak. Başkadan basacak. Hızlı armor bas.
Nerede?
Şuradaydı.
Eyes on shooter.
Aracın orada. Bak bindi aracına.
Never mind.
Dalga geçiyor bizimle. Aldı mı dalgayı? Üstten sıktı.
Aa siktir sol.
Fire.
Solum.
Get back on the clock.
Geliyor geldi. Yedi sana. Orospu çocuğu ya.
Out of my way.
Ama kanka dedim sol var diye dikkat et diye.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Öldü.
Geber şerefsiz.
Kanka sende sınırsız geliştirmiş mermi vardı. Ne lan o?
Ne?
Adam geliştirmiş mermisi sınırsız herhalde.
Aynen.
Sıktı. Yedim hadi geri çıktım. Naklandım falan. Ulan sonra bir daha geldi bir daha geliştirmiş mermi. Açım yok. İki kişi.
Gene açım yok.
Sağımızda var. Elektrik direkleri var ya.
Adam burada. Geliştirilmiş mermi. Stun yedik.
Aa, hayır ya. Beni koruman lazım. İçeride ikisi de.
Geliştirilmiş mermi be kankam. Nak 1. Geri çıktım. Nakladıydım bir tanesini, armonu bassam.
Kaldırdı kendini. Amına koyayım.
Recon's inbound.
Senden yana da bir hayır yok. Kırık. Kırık.
Araba geliyor, araba geliyor.
Frag out.
Ne yapacağız?
Down oldu.
Down oldu da.
İki down oldu da. Sol vurdu beni.
Kanka dediğim gibi.
Ya.
Seni kim öldürdü?
Ha.
Still here. Still standing.
Sağ da var, sol da var.
Headshot vurma lan. Yok artık ya.
Down da o. Her yer dolu.
Zaten alt mı üst mü? Konuş.
Üstte. Üst üst.
Yanlışlıkla Most Wanted'a dalmak ne ya?
<laughs> Allah ceza.
Most Wanted'ım ya, oradan kaybediyorum hep.
Görüyorlar seni gene.
Abi. Ah be, ama iyi oyunda ha. Yani o kadar kötü alan vermeseydi ve sen de kötü yakalanmasaydın bizdeydi. Çok rahat bizdeydi oyun. Yapacak bir şey yok reis.